328. hafta basın açıklaması. Biyolojik ve toplumsal bir varlık olan insanın birey olarak da bir kişiliği vardır. Bu kişilik hem insani hem de hukuki açıdan bir değer taşır. Bu nedenle yaşam hakkı en temel insan hakkıdır ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre yaşam hakkı dokunulamaz haklar ya da hakların en sert çekirdeği olarak kabul edilmektedir. Ancak cezaevlerinde 300 bine yakın mahpusun yaşam hakkı korunamamakta, birçok hak ihlaline maruz kalmaktadırlar. Ne yazık ki toplumun gözünden ve toplumsal bilinç ve vicdanından da uzak tutulmaya çalışılan hapishanelerde özellikle hasta mahpusların durumları eza verici bir hal almıştır. Bu hafta Bafra T tipi kapalı hapishanesinde kalan hasta mahpusların durumlarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Engin Aydınalp, 49 yaşında olup 28 yıldır cezaevindedir. Cezaevine girmeden önce omurilik kanseri geçirmiş, 4 kez ameliyat olmuş, 3 yıl felç kalmıştır. Omurilik bölgesi zarar görmüş, yürümekte güçlük, boyun, bel ağrısı çekmekte, özellikle de gece ağrıları artmaktadır. Kol ve bacaklarda, göğüs bölgesinde uyuşma, el, kol ve bacaklarda kuvvet kaybı oluşmuştur. 10 yıldır çok zor hareket edebilmektedir. Ameliyatının riskli olması nedeniyle yapılamıyor. Tüberküloz ve zatürre geçirmiş, 6 kez akciğerlerinden ameliyat olmuş ve ciğer zarı alınmıştır. Solunumda güçlük çekiyor. Adem Durmuş, sol gözünde katarakt var ve ancak %10 görüyor. Sağ gözü de ağrımakta ancak tedavi olmakta sıkıntı yaşamaktadır. Bacak varislerinde büyüme oluşmuş, doktor tarafından spor yapması yasaklanmıştır. Varis tedavisi için krem verilmiş ancak işe yaramamakta. Ayrıca bel fıtığı rahatsızlığı da bulunmaktadır. Emrullah Gezer, kulak zarı incelmesine bağlı iltihaplanma meydana gelmiştir. Ameliyat olması gerektiğinden hastaneye sevki yapılmış, tedavi sırasında kelepçesi açılmadığı için ameliyat olamadan kuruma geri dönmüştür. Mazlum Dinç, sağ elinin baş, işaret ve orta parmak olmak üzere 3 parmağın eklem bölgesinden itibaren kopmuştur. Malatya'da tutuklu iken keratokonus tanısı konulmuş, Samsun'da böyle bir hastalığın olmadığı söylenmiştir. Göz bebeğinde küçülme var, aşırı ışıktan rahatsız olmakta ve hatta gün ışığı dahi kendisini rahatsız etmektedir. Metin Turan, hayata dönüş operasyonunda kafasına aldığı darbeler nedeniyle retina sinir yırtılmasında önce sol gözünde meydana gelmiş, sonrasında ise sağ gözünde oluşmuştur. Sol gözü sadece ışık görüyor. 2001 ve 2003 yılları arasında Cerrahpaşa Hastanesi'nde göz merceğinden 2 kere ameliyat olmuş, sağ göz merceğinde ameliyata bağlı tahribat meydana gelmiştir.
2015 yılında kurumda tek başına kalamaz raporu verilmiş ve bu sebeple 2 yıl ceza ertelemesi talebiyle Adli Tıp Kurumu'na başvurmuş, Adli Tıp Kurumu tarafından kol hizasında da olsa görebiliyor denilerek talebi reddedilmiştir. 2019 yılında kontrole gitmiş, sağ gözünde de organik bozulma başladığı raporlanmış ve hakkında süresiz cezasının infazının ertelenmesine dair rapor düzenlenmiştir. Ayrıca psikiyatri kuruluna da çıkarılmış, depresif bozukluk tanısı konulmuştur. Gözlerinin görmemesinden kaynaklı kişisel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. 2019'da Adli Tıp Kurumu'na tekrar başvurmuş, Adli Tıp Kurumu raporda yer alan tıbbi tanılar her ne kadar doğru olsa da kişi tek başına hayatını idame ettirebilir diyerek talebini tekrar reddetmiştir. Hasan Kardeş, epilepsi hastalığı var ve bu nedenle düzenli ilaç kullanıyor. Ayrıca yavaş yavaş hafıza kaybı yaşamaya başlamıştır. Bilal Akbaş, uzun yıllardır psikolojik rahatsızlıklar yaşamaktadır. Ayrı tarihlerde 4 hastanede yatmıştır. Rahatsızlıkları hala devam etmekte, kendisine bipolar duygu durum bozukluğu tanısı konulmuştur. Ayrıca guatr hastasıdır. Düzenli olarak kırmızı reçeteli ilaçlar almakta, 3 ayda bir olmak üzere kan tahlili yapılmakta ve tahlil sonuçlarına göre verilen ilaçların dozajları da değiştirilmektedir. Okan Ocak zaman zaman tansiyon sorunu yaşamakta ve ayrıca astım hastasıdır. Bağırsak düğümlenmesine bağlı olarak bağırsaklarında yırtılma oluşmuş, ameliyat edilmiş ve 4 ay boyunca kolostomi torbası ile yaşamıştır. 2016 yılında göbek fıtığı ameliyatı geçirmiştir. Hemoroid rahatsızlığı var. 2 yıl önce baş ağrısı şikayetiyle hastaneye gitmiş, kendisine sol sinüslerde 1 milimetre büyüklüğünde kist olduğu, ayrıca beyninde de leke olduğu söylenmiştir. Leke için MR çekilmesi için 6 ay önce randevu verilmiş ancak pandemi nedeniyle gidememiştir. Psikolojik rahatsızlığından kaynaklı olarak ağır ilaçlar kullanıyor. Ömer Çeken, prostat, karaciğerde damar örülmesinden dolayı kitle oluşmuş ve kronik bronşit, bel ve boyun fıtığı, boğazda iltihaplı tiroid bezi var ve lenf, varis, kalın bağırsakta polip, ülser ve reflü rahatsızlıkları da var. Şehmus Koç, bir elinde bir parmak kopmuş, göğsünde ve kolunda şarapnel parçası var. Psikolojik rahatsızlıkları da bulunmaktadır. Hasta mahpusların tam ve gerektiği şekilde tetkik ve tedavileri yapılmalı, tekli ring araçları ile sevk ve kelepçeli muayeneye son verilmeli, cezaevinde kalamayacak durumda olan mahpusların tahliyeleri acilen sağlanmalıdır. Bizler Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi olarak 328. haftada hasta mahpusların durumlarını dile getirdik. Tüm bu sorunlar kalıcı bir şekilde çözülünceye kadar taleplerimizi dile getirmeye ve kamuoyu ile paylaşmaya devam edeceğiz. Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi.